Radiant Yolculuğum versiyon iki. Yarraydık, kanser bir video geliyor. Ama bu çocuğun videoları güzel oluyor bak. Bu çocuğun videoları harbi iyi. Dur. Bazı kliplerin kalitesi Twitch'ten aldığım düşükmüş. Geç onları oğlum. Boş C S dönü be. beş senedir C S oynamam lan.
Buradan atıyordur
Mix F P S altıncı ayını kutlamış. Dandik paketten altıncı ay. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Arama arama.
Ne kadar eğleniyorlar lan.
Arama ya, yayındayım be. Okay. I drone for you bro.
Bak bak.
Holy fuck.
Milletin Radiant yolculuğuna bak. Bir de bizimkine bak amına koyayım.
Ben ölmeyeyim. Amına kodumun salağı. Amına kodumun. Bana niye attın ultiyi? Anne arama arama.
Arama öldüm senin yüzünden, adam çözüyor. Çözdü çözdü.
I ping ultimate.
Ya beyaz, Allah seni kahretsin beyaz ya.
One enemy remaining.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onun iki harbiden kanka.
Ya piçe bakar mısın? Hem kendi ekranından alıyor kanka, hem de milletin yayınına girip oradan klip alıyor. Lan Loopy, karaktersiz piç. Kendimi görürsen bittin. Öyle diyeyim sana. Kendimi görürsen bittin. Dislike'ı bastırırım burada bin kişiye. Aklında bulunsun. M yeni C Rus'a abonelik hediye etmiş. İyi. Kolye alsın mı? Evet Batu. Evet.
Verdiler ha böyle. Görürsün.
Ne oldu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vallahi gitti.
Hediye o. M Yenice çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Johnson. M Yenice. Bir tanesi.
Verdikleri ele bak. Yok ya, yapacak hiçbir şey yok yani. dört v bir ve el veriyorsun.
Oy.
Ne lan?
Bir klibini alırız ya.
Ya push push me. What the fuck? Push fucking trap.
Oh.
Ne bu şimdi?
One mid and the other is B main. Fake atıyor. Duvarın üstüne çıkayım diye. Yer miyiz bu fake'i? Yedik valla.
Salak ya.
Gidiyordum ya. Vururum dedim.
Salak bu çocuk, yemin ediyorum.
What you know about rolling down in the deep?
Aynen.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah.
Çok güzel vurdu ha.
Like an astronaut in the ocean, ay. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I feel
Bir anda bir gaza geldi değil mi?
She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G O D, don't believe in T H O T. She keep playing me dumb. I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought. No flow, rain wasn't pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this purge.
Ne bu şimdi?
Let's just get this straight for a second.
Aferin sana.
Even if I don't get paid for progression, I'ma get it.
Bu ne lan? Bu ne turnuvası?
Is electric. I'ma keep it in motion, keep it moving like kinetic.
Herkes öldü, oku öldü. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Yazık yazık. Yazık. Güzel, güzel refleks bu arada. Pa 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 pa.
Please do not not waste my time. What you know about rolling down in the deep when you
Ya ne salak mısın kardeşim şu hareketle Allah aşkına. Karşımda yap amına koyayım böyle var ya. Tokadı bir tane üstten vururum sana, Allah çarpsın. Şu hareket ne kanka bak. Kim bu karşıdaki jet kim ya? Bana yapacaksın onu amına koyayım seni var ya. Oturduğun yerde aşağı vururum seni, yemin ediyorum kafanı parçalarım seni, kopartırım seni. Öldürürüm valla. Bak harekete bak bak. Böyle bam diye. Bak harekete bak, sinirlendim amına koyayım bak. Si. Peek'e bak amına koyayım. Güzel refleks.
Astronaut in the ocean, ay. What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I
Harbi ben bu şarkıdan telif yiyeceğim değil mi?
Ben gidiyorum, silah
Hayır, öyle bir zamanda döndün ki.
Aa!
Bildin.
Oros, dur orospu çocuğu bu vuruşları N I P oyuncuları yapmıyor.
Oh.
<laughs> Ya bir de kolaydı yazıyor. Kanka bak harbiden <laughs> çok büyük orospu çocukluğu bulup ya. <laughs> Bir de bir de şey yapmış amına koyayım. Bir de kolaydı yazmış ya göt. Geliyor küfür geliyor yine bak.
Yo, who saved me? I'm five H P. I love you.
Aa, bir aşkla uyuyor amına koyayım.
Give me a kiss then.
Ne oluyor lan? Aa! Amına koyayım çocuğuna bak. Allah Allah.